Sevgili spor severler, 3. videoma hoş geldiniz. Bu videoda diğerlerinden farklı olarak ağrıyan boynumuz, omuzumuz ve sırt kaslarımızı gevşetme hareketleri yapacağız. Bu hareketleri yapmadan önce bir taraftan ısınma hareketiyle başlayalım. Vücudumuzu öne eğerek yavaşça sağa, arkaya, sol tarafa ve öne doğru eğilelim. Biz bunu yoga kurslarında oturarak ve yüzümüz kapalı yapardık. Siz de eğer oturursanız düşme riski olmaz ve çok daha rahat yapabilirsiniz. Sonra diğer tarafa aksi istikamette sola, arkaya, sağa ve öne. Tekrar sola, arkaya, sağa ve öne. Bunu birkaç kez tekrar etmemizde fayda var. Şimdi omuzumuzda bir ağrı varsa, ensemiz düz ense dediğimiz şekilde düz boyun ve de sırt ağrısı yaşıyorsak şu anda yapacağımız hareketler çok faydalı olabilir. Ben ağır bir bavul taşıdığım zaman donuk omuz teşhisi konulunca fizyoterapiste gittim. Bir süre sonra zor açılan kolumun yavaş yavaş açısının daha fazla arttığını kendim 15-20 gün içerisinde görebildim. O zaman duvarda bir kağıt metre vardı ve orada ilk anda az kalkabilen kolumu yavaş yavaş santim santim arttırarak yukarıya çıkabildiğim kadar çıkarttım. Her geçen gün kolum daha fazla yukarıya çıkabildi. Ama eğer kolumuzu yukarıya kaldırırken normal bir acıya katlanabiliriz. Ancak ağrı varsa o bizim durma noktamızdır. Yavaş, yavaş, yavaş. Yaklaşırsak daha da yukarıya yavaş, yavaş çıkabiliriz. Hiç olmazsa en az boyumuzun hizasına kadar elimizi kaldırabilmeliyiz. Ondan sonra yaptığımız her gün bu hareketin daha yukarıya gidebildiğini sevinçle göreceğiz. Aynı hareketi diğer kolumuzla da yavaş, yavaş, yavaş. Genellikle iki kol eşit olmaz. Eğer diğer kolunuzu aynı hizaya kaldıramıyorsanız endişe etmeyin. Hatta çıkabildiğiniz yere kalemle bir işaret koyarsanız her sefer daha fazla açıldığına şahit olup daha mutlu oluruz. Aynı harekete devam olarak elimizi duvara İter gibi bastıralım. Bir basınç uygulayalım. Bunu çok şiddetli yapmayalım. Acıyor mu omuzum? Hayır. Biraz daha, biraz daha duvara ittiriyorum. Bu arada çok az çalıştırdığımız bacak içi kaslarımız, yumuşayan bu dokular açarak, açabildiğimiz kadar. Aç, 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 aç. Tekrar gel. Aç, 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 aç. Tekrar gel. Diğer bacakla açabildiğimiz kadar. Hareketleri yaparken unutmayacağımız şey dik durmak, kamburumuzu düzeltmek, karşıya bakmak, göbeğimizi çekmek. Eğer dik durmaya alışırsak bizim kamburdan dolayı kısalan boyumuz hiç olmazsa eski halimize gelir. Boyumuz uzamaz ama hiç olmazsa gençlikteki boyumuza erişebiliriz. Şimdi kollarımızı yavaş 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 acele etmeden yapıyoruz. Karşıya baktırıyoruz. Ve geri gelirken avuçlarımız yukarı. Bekle, bekle, bekle. Sırtını aç, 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 aç. Dik dur. Karşıya bak, göbeğini çek. Tekrar, tekrar, tekrar. Uza, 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 uza. Kaburgaların açıldığını iyice hisset, hisset, hisset. Ve tekrar. Yavaş, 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 yavaş. Arkaya gidebildiği kadar. En zor kısmı budur. Çek, çek, çek. Eğer ağrı varsa o sizin durma noktanızdır. Yavaş, yavaş, yavaş. Bunu da 5 kere mutlaka her gün yaparsak gerçekten sırt ağrılarımıza faydası olduğunu göreceğiz. Son kez tekrar aç, aç, aç. Sırt kaslarımız birbirine değdi, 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 değdi. Şimdi kollarımız biraz yoruldu. Silkele. Devam, devam, devam. Ender Hoca diyor ki, Ender Saraç Hoca, kolunuzu şöyle yorgunken serbestçe sarkaç hareketi, yer çekimine, hatta elinize birer su şişesi alırsanız serbestçe sallamanızda çok büyük yarar var. Devam, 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 devam. 2, 3, 4, 5. 4, 5.
Omuz hareketlerimiz bizim için omuzumuzun açılması ve kaslarımızın uzaması için çok gereklidir. Ancak eğer omuzda kaslarınızda bir yırtılma varsa o zaman doktorunuzun söylediği şekilde fizik tedavi almamıza fayda var. Bu hareketler bizim boyun kaslarımız kasılıp bizi öne, öne, öne getirip sırt ağrısına sebebiyet verdiği zaman açılmasına yarar. Omuzlarımızı arkaya, arkaya, arkaya. 3, 4, kaldırabildiğiniz kadar. 5. Haydi omuz kaslarımızı öne. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da en az 2 set yaparsak daha faydalanırız. Şu küçük minik toplar ben kullanmaktan eskittim. Bunları güzelce, bakınız kollarımızı böyle yaparsak yorulur. Aşağıda tutalım ve hafif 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 masaj, masaj, devam, devam, devam. Yine karşıya bakıyoruz, dik duruyoruz, göbeğimizi çekiyoruz. Oynat. Bu toplarla eğer sırtımız ağrıyorsa, dik duramıyorsak sırtımıza koyup duvarda ileri geri, yukarı aşağı yapılan hareket bizim omuz kaslarımız, sırt kaslarımız çalıştıracağı için çok rahatlatır ve bu hareketler sonunda rahat uyku uyuyabiliriz. Şimdi güzelce ben bunu sırt kaşımak için kullanmıyorum. Çünkü zaten elim uzanabiliyor. Ama burada masaj yapmak için size göstereyim. Otururken bile eğer böyle bir sırt kaşıyıcı edinebilirseniz bu şekilde sırtınızın kaslarını yavaş yavaş hareketlendirdiğiniz zaman kan dolaşımımız artacaktır ve dolaşım arttığı zaman vücutta işlerlik kazanacak, hareket kabiliyetimiz artacaktır. En önemli hareketlerden bir başkası, elimize herhangi bir havlu, oklava, lastik alabiliriz. Bununla açıyı yavaş yavaş arttırarak devam, devam, daha yukarı gelebiliyorsan gel, devam, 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 devam. Bekle 5 saniye. 1, 2, Arkaya almaya çalışalım. Gidebildiği kadar. 2, 3, 4, 5. Şimdi bu oklavamızı çapraz olarak gövdemizi çok döndürmeden belimiz ve yan kaslarımızın açıldığını ve uzadığını hissederek devam, devam. Bu hareketi de 10 kere her gün oturduğumuz yerde bile yapabiliriz. Bu oklava ile yapabileceğimiz önemli ve zor hareketlerden biri de arkaya alarak şöyle ileri öne. Eğer acımıyorsa daha da yukarıya kaldırın. Ağrı noktasına kadar ağrıyorsa durun. Devam, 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 devam. Her yapışta bu açının daha fazla arttığını görebiliriz. Tekrar. Kaldır, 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 kaldır. 2. Devam, devam. 3. Devam, devam, devam. 4. Devam, devam, devam. 5. Peki bu hareket ne işimize yarayacak? Eğer ceketimizin kolunu giyemiyorsak, rahat etmiyorsak ve yardıma ihtiyaç duyuyorsak o bizim harekete muhakkak başlamamızın zamanının geldiğini gösterir. Aksi takdirde hanımlar çamaşırın arkasına ilikleyemezler. Hatta ileride kollarımızı rahatça kaldırıp kolyemizi bile takamayız. Yapın bu hareketleri, hiç zor değil. Demedi demeyin. Yapın ve kendi işimizi kendimiz yapacak güç ve kuvvetle hissedelim. Düzleşmiş boyun olduğu zaman bizim hep öne eğildiğimizi ve yazıya, tablete, bilgisayara, cep telefonuna çok baktığımızı anlamalıyız. Demek ki göğüs kaslarımız kısaldı eğilmekten, hatta kamburumuz çıktı. Kulunç ağrısı oldu deriz. Dayanılmaz ağrılar olabilir. Dolayısıyla bu kasları geliştirmek için boynumuza hadi ufak bir masaj yapalım. Devam. Birazcık arkaya aldık. Fazla değil.
Sonra yanlardan yukarıya doğru. Çok faydalı bir harekettir. Biraz çalışsın, yanak kasları da çalışsın. Devam, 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 devam. Bir de ense kökümüzü rahatlatmak için elimize birazcık krem sürersek daha da rahat edebiliriz. Alırız ve parmaklarımızı, serçe parmağını saç diplerine gelecek şekilde ortadaki kemiklerden bir parmak geride, dört parmağımızı bastırarak öne, öne, öne. Demek ki küçük parmağımız saç diplerinde, altındaki dört parmakla biz çok bası vermeden yavaşça devam, masaj yap, devam, devam, devam. Bu hareket sizi o kadar çok rahatlatır ki dolaşımımız artar. Arkada bulunan iki damardan beyne kan gider. Eğer kas spazmından, kas sıkışmasından kaynaklanan bir baş ağrımız var ise bu masaj sayesinde gerçekten çok rahatlarız. Aybars Akbar Hoca televizyonda diyor ki, baş ağrılarının %80'i strestir. Ağır kaldırmaktan, bir travmadan, ani bir hareketten olabilir. Ama stres anında kendimizi kasıp boyun kaslarımızı farkında olmadan gerdiğimizde ve bu uzun sürdüğü zaman kesinlikle bu sertleşmeler zaman içerisinde ne yapar? Düz boyun dediğimiz bir şekil alır. Aslında boynun doğal hali C şeklindedir. Ancak biz eğile eğile ve tekrar arkaya spor hareketi yapmadıkça bu düzleşir ve orijinali olan C hareketine tekrar hiçbir zaman dönemez. Eğer burada ağrılar, bir yırtılma yoksa, omuzda ameliyat gerektiren omurilikte doktorunuzun karar vereceği bir hareket, bir ameliyat durumu yoksa bu hareketler sizin hastalığı başlamadan önlemenize yarar. Ve hatta başlangıç seviyesinde iken eğer sırt hareketlerimizi ve boyun hareketlerimizi, omuz hareketlerimizi yaparsak o bizi çok rahatlatır. Bu omuz oynatma hareketlerini oturduğumuz yerde de o kadar rahat yapabiliriz ki yeter ki unutmayalım. Yalnız arkaya yaptığımız sayıda öne de devam etmeyi unutmamamız gerekir. Bir de bana ne hareketiyle eklemleri açmak çok faydalıdır. Ama tabii çocuklar gibi bana ne bana ne değil. Yavaş kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Bekle bekle bekle.
Bekle, bekle, bekle. Şimdi kollarımızı serbest bırakalım ve baş hareketlerimizi yapalım. Başımız karşıda, elimizle hafifçe bir temas yaparak sağa doğru çeviriyoruz. Önce çok fazla sağa doğru gitmeyecektir. Zorlamıyoruz. Tekrar öne geliyoruz. Sonra diğer tarafa başımızı dikkatlice çeviriyoruz. Bunu ikinci defa yaptığımızda başımızı daha çok çevirebildiğimizi gerçekten görebiliyoruz. Devam, devam, devam. Yine çok kıymetli hareketlerden biri, başımızı zorlamadan hafif bir destekle kulağımıza doğru, kulağımızı omuzumuza yaklaştıracak şekilde devam, devam, devam. Hafif kıtırtı kütürtü gelebilir. Bu sizi korkutmasın. Ama ağrı varsa sizin durmanız gereken yerdir. Bakın sol tarafa aynı şekilde fazla eğilmeyebilir. Simetri olmayabiliyor bazen. Bu bizi endişelendirmesin. Devam. Bekle, bekle, bekle. Dik dur. Sol tarafa hafif bir destekle itmiyoruz, zorlamıyoruz. Eğil, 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 eğil. Tekrar ortaya. Bunun devamı olarak başı öne arkaya. Eğ, eğ, eğ. En hassas organımız boyun olduğu için ani hareketler ve zorlama hiç doğru değil. Eğer tekrar bu şekilde boyun kaslarımızı esnetirsek sertleşme olmayacaktır, baş ağrımız geçecektir, rahat bir uyku uyuyacağız. Bu çok önemli. Ey, ey, ey. Çok yavaşça boynumuzu biraz ısındığı için, kan dolaşımı arttığı için döndürebiliyoruz. 3. Aksi istikamette 1, 2, 3. Boyun sertleşmesi var ise şimdi bu kadar hareketlerle bile biraz yumuşadığını, kaslarınızın açıldığını, biraz rahatladığını hissettiniz mi? Eğer her gün yaparsak, ağrımız yokken de yaparsak biz ileride kas spazmından kurtuluruz. Olursa da hareketlerle hastalık ilerlemeden çok kolay atlatabiliriz.
Ben yoga hareketlerine, yoga kursuna uzun süre gittim. Pandemiden önce pilates kursuna gittim. Donuk omuzdan dolayı fizik tedavi aldım. Televizyonda doktorlarımızı dinliyoruz. İnternette yüzlerce video var. Bunlardan kendime çok faydalı olanları özetleyerek size çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Şimdi yarın yılbaşı. Size minik bir yılbaşı hediyesi. Bakın arkadaşlar. Sabahleyin yüzünüzü maden suyu veya süte bir çay kaşığı sirke, elma sirkesi koyarak yavaşça yüzünüzü temizledikten sonra bir maske vermek isterim. Bir gliserin aldım eczaneden. Bir kaseye birkaç kaşık, birkaç damla koydum. Sonra E vitamini kapsül şeklindedir. Bir tane E vitaminini kırdım. Ve bir muzun kabuğunu bıçakla sıyırarak en faydalı maddelerin olduğu yere bir dilim de muz koyarak iyice karıştırdım. Onu elinizle güzelce yedirin, yedirin, yedirin. Bu göz kapaklarınız dahil göz altına bile uygulayabileceğiniz, boynunuza bile uygulayabileceğiniz çok faydalı bir maske olacak. 15 dakika sonra yıkadığınız zaman gül suyuyla silin ve arkadan nemlendiricinizi sürün. Yılbaşı güzel gelsin, sağlıkla kalın, sporla kalın.